Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Computex 2025 maceramız devam ediyor. MSI'ın standına geldik. Burada ultra seviye dizüstüler, yeni monitörler, yeni kasalar, yeni sıvı soğutucular. MSI bu fuara sağlam girmiş. Gelin bu ürünlere yakından bakalım. MSI Titan 18 HX'ten başlayalım. Bu makinenin en büyük özelliği Dragon Edition olması. İskandinav mitolojisinden esinlenen bir tasarımı var aslında. Hem kutusunda hem de dizüstüsünün üzerinde. İçerisinden inanılmaz güzel bir anahtarlık da çıkıyor. Mouse çıkıyor, mousepad çıkıyor. Aslında tam bir paket olarak sunuluyor size. Burada Yggdrasil'i görüyorsunuz mesela. Yaşam ağacı. Ve bu dizüstü aslında ülkemizde satıldı ve stokları tükendi. Yaklaşık 350-370 bin liralık bir makine bu. Düşünün ki nasıl bir kitlesi, seveni var. Özellikle bu temaya bağlı bir şey olmayabilir belki ama bu makine sonuçta RTX 5090'lı, Intel Core Ultra 9 275 HX'li, 18 inç Ultra HD Plus olarak geçebilecek 16:10 formatından dolayı mini LED aydınlatmalı 120 Hz tazeleme hızına sahip HDR 1000 sertifikalı bir ekrana da sahip. Şöyle temel olarak baktığımızda CPU ve GPU için aslında toplamda 270 wattlık bir değere ulaşabiliyor ve bunu stabil bir şekilde devam ettirmesi gerekiyor sonuçta. Bu tarafta da soğutma sisteminde aslında bir önceki Titan serisine kıyasla orada 4 tane fan kullanılıyorken burada 2 fanla ama Vapor Chamber soğutma sistemi ile bu makineyi soğutmayı başarmışlar. Burada bir SSD ölçümü görüyorsunuz. 2 tane Gen 4 ve 1 tane Gen 5 SSD'den oluşan bir RAID kurulumu ile beraber okumada 18 GB bölü saniye, yazmada ise 15 GB bölü saniye civarı hızlara erişebilmiş. Bu yeni soğutma sisteminin getirdiği aslında avantajlardan bir tanesi. Sürekli yazma performansında ise 12 GB bölü saniye civarlarında stabil olarak seyredebiliyor. Ama bunun da bir sebebi var. İşte bu soğutucu. Bu soğutucu ekstra olarak SSD'leri soğutuyor. CPU için 220 Watt yazmasının sebebi aslında şu. İsterseniz bu total power'ın, yani total gücün çok önemli bir kısmını CPU'ya aktarabiliyorsunuz. Ve bu sayede masaüstü sınıfı, hatta bir 14900K sınıfı performans elde edebilmeniz sağlanıyor. Bu dinamik bir şekilde CPU ve GPU arasında dolaştırılan gücün miktarı aslında 270 Watt ve bunu ısınmaya bağlı olarak bir yavaşlama olmadan yapmak değerli olan zaten. CPU ve GPU'nun %100 yük altında olduğu bir senaryoda toplamda 270 Watt'lık bir sistemden bahsediyoruz. CPU ve GPU hiçbir zaman aynı anda özellikle oyunda yük altında olmayacaktır ama böyle bir senaryoda dahi nasıl performans var, kontrolü alabiliyor mu? Şu anda 90, 94, 88 çekirdek başına sıcaklıkları görmektesiniz performans ve enerji verimliliği çekirdekleri için. Tabii ki en başta turbo hızları ile beraber 4 GHz'in üzerinde hızlar görmektesiniz ama bütün çekirdekler tam yük altına girdiğinde eşitleniyorlar, dengeleniyorlar Bir atlama, zıplama, performansı ani olarak değiştirecek hız geçişi görmüyoruz. İçerisini de şöyle göstermek isterim. Bunlar yeni nesil fanları, özellikle uzun ömürlülükleriyle alakalı iddiaları var. Burada Vapor Chamber sistemini görüyorsunuz zaten. Böyle büyük bir dizüstü için 99.9 watt saatlik bir batarya ünitesi de içerisinde bulunuyor. Uçağa alınabilecek maksimum değer bu zaten. PCI Express Gen 5 SSD'ler çok hızlılar ama ısınabiliyorlar. Yani termal throttling yiyebiliyorlar. Dolayısıyla bir şekilde ya alt plakaya termal pedle tutulması gerekiyor ya da böyle blokla soğutulması gerekiyor ki hız düşüşü olmasın. Burada da bildiğiniz aktif bir şekilde ısı iletim borularıyla soğutulmakta. Soğutma sistemleri arasındaki seri farkını da göstereyim sizlere. Mesela Stealth 18'de kullanılan soğutmayı görüyorsunuz. Birazcık daha ince bir yapıda, makine de ince olduğu için. Cooler Boost 5'e geldiğimizde ise Raider, Vector ve Stealth 16'da kullandığını görüyorsunuz. Bakır oranı çok daha yüksek. Tabii ki bunlar özellikle nikel kaplı olabiliyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her zaman bu bakır rengiyle göremiyorsunuz ama daha kallavi bir soğutma sistemi olduğu kesin. Sonrasında Titan ve Stealth serisinin bazı modellerinde kullanılan Vapor Chamber sistemi aslında şu anda soğutma için kullanabileceğiniz en efektif sistem ve en yakışıklı da sistem. Tabii ki kapağın altında kalıyor ama çok daha derli toplu bir soğutma sistemi. Burada da fanlar için bahsettiğim test düzeneğini görüyorsunuz aslında. 210 gün boyunca sürekli bu fanlar tam yük altında çalışıyorlar. Yani normal bir kullanımı düşündüğümüzde aslında 10 yıla tekabül ettiğini söylüyor MSI. Burada sadece bu fanların yüksek ömürlülüğünü göstermek için böyle bir şey yapmışlar ki şu anda 212 günlük, 2 saatlik ve 24 dakikalık bir skor var. Peki bunu nasıl sağlıyorlar? Maglev sisteme geçmişler. Yani manyetikten faydalanan bir hub'ı mı var? Hayır, aslında öyle değil. Rulmanlı bir fan bu ama bilyalarının çok kaliteli olanlarından seçildiği söyleniyor. Bu da aslında seneler boyu kullanım nezdinde fanı değiştirmeden hala kullanmaya, sessiz bir şekilde kullanmaya devam edeceğiniz anlamına geliyor. Nvidia'nın CEO'su Jensen gelip burada bir tane MSI makineyi de imzalamış sağ olsun. Burada da AI Care sensörlü dünyanın ilk QD OLED monitörünü görmektesiniz aslında. MSI şöyle bir şey yapmış. Sonuçta OLED monitörlerde bir yanma riski var. Nesli hiç fark etmeksizin OLED dendiği sürece yanma riski var. Bunu engellemek için şöyle bir şey yapmışlar aslında. OLED Care sistemi var. Tabii ki pixel shifting yapıyor. Sabit öğeleri aslında daha sönük ve koyu hale getirip yanmasını engelliyor. Ama burada ekstra bir sensör var. Aslında bu bizim televizyonlarda gördüğümüz bir sensör. Bu sensör sayesinde monitörün karşısında mısınız değil misiniz bunu anlayabiliyor. Aynı zamanda ortam ışığına göre monitörün ışığını ayarlayabiliyor. Bu sayede yine yüksek parlaklıkta gereksiz yere kullanmamış oluyorsunuz. Bu ayarı kendinizin elle yapmasına gerek kalmamış oluyor.
Tabii ki 3 yıl garanti var ama bu sensörle beraber diyelim ki monitörün başındasınız. Tamam, sizi görüyor ve ekranı sürekli açık tutuyor. Ama diyelim ki bilgisayarın başından ayrıldınız. OLED monitör statik bir görüntüde kaldı. Bunu engellemek için hemen monitörü siz ortamdan ayrılır ayrılmaz kapatıyor. Teknik özelliklerine baktığımızda 26.5 inç 3. nesil QD OLED panelli 500 Hz'e kadar çıkabilen 2K bir monitör aslında. Yeni nesil monitörlerde, OLED monitörlerde 2K 500 Hz bir standart haline gelebilir belki ama MSI'nin çözümünde böyle ekstra bir sensörün bulunması OLED yanığına karşı bence oldukça değerli olmuş. MSI MPG 274 URDFWE16M bayağı uzun bir model numarası var ama bu monitörün en büyük özelliği ve güzelliği 4K 160 Hz ve Full HD 320 Hz çalışabilmesi. Quantum Dot bir panel kendisi, Rapid IPS 0.5 milisaniye GTG yani gecikme süresiyle beraber geliyor. Bu panelin en büyük özelliği ise mini LED aydınlatmaya sahip olması 1152 noktadan ki 27 inç bir monitör olduğunu düşündüğümüzde tabii ki OLED panel kadar HDR performansına sahip olmayacaktır ama bir OLED'e göre, dengi seviyedeki bir OLED'e göre aydınlatma gücü çok daha yüksek oluyor aslında. Mini LED'in en büyük avantajı bu. OLED'de karşılaşabileceğiniz ekranda iz kalma sorunlarına karşı tamamen dirençli bir panel olarak düşünebiliriz kıyasladığımızda. Aynı zamanda AI kabiliyetleriyle beraber gelmekte. Ekranınızda çeşitli crosshair'lar uygulamak, yeri geldiğinde karanlık ortamlarda o karanlık ortamın ışığının açılması ve pusudaki düşmanları görebilmenizi sağlamak gibi avantajları var. Hemen altında aslında bir tane switch bulunuyor. Bu switch üzerinden 4K 160 Hz ve Full HD 320 Hz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu sayede hem içerik üretmek için kullandığınızda ki DCI-P3 renk gamutunun %98'ini karşılıyor ve Display HDR 1000 bir panel bu aslında. İçerik üreteceğiniz zaman 4K'ya geçebilirsiniz. Renk doğruluğundan faydalanabilirsiniz. Full HD'ye geçtiğinizde de bu panelde gayet keyifli bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. MSI MagVision X AI. Bu aslında ekranlı bir kasa. 13 inçlik bir ekrandan bahsediyoruz. Full HD 60 Hz IPS bir panel kendisi. Dokunmatik bir panel. Sistem istatistiklerini görebiliyorsunuz. Ve bu arayüzü aslında özelleştirebiliyorsunuz. Dokunmatik burada kısa yollar var. Bunlara bastığınızda sistem üzerinden açılmasını sağlayabiliyorsunuz. Ekran parlaklığına baktığımda ben ekran parlaklığının oldukça yeterli olduğunu görüyorum aslında. Şu anda mesela ekranı kapadım. İstediğinizde ekranı kullanmayabilirsiniz. Sonrasında masaüstü üzerinden yine çeşitli görevleri aktifleştirebiliyorsunuz. Arayüzü özelleştirmek mümkün. Burada varsayılan olarak bir takım temalar kullanılmış, bırakılmış. Widgetleri veyahut diğer öğeleri özelleştirmek renk anlamında yine mümkün. En önemlisi de burada sistemi yönetebiliyorsunuz. Extreme, Balanced, Silent şeklinde modlara alabilirsiniz. Aydınlatmasıyla alakalı ayarları yapabilirsiniz. Sistem durumuyla alakalı bilgi alabilmeniz mümkün oluyor.
Ve yapay zeka desteği var. Mesela bu sisteme DeepSeek yükleyebiliyorsunuz ve DeepSeek yükledikten sonra girdiğiniz komutlara göre bu sistemi isterseniz fanlarını mesela sessiz moduna alabilirsiniz. Sistemin performans moduna alabilirsiniz. Sistemde yapabileceğiniz şeylerin aslında bir sınırı şöyle var. Yazılımın tanıdığı tabii ki konuklar var ama onlara da bakalım. Mesela şu anda kullanabilecek aydınlatma efektlerini bana göster. Hoparlörleri sessize al. İşte benim bilgisayarım şu anda belleği tükenmek üzere, ne yapmak lazım şeklinde. İşte sistemi hızlandır, sistemi daha sessiz hale getir, balans moduna geç, performans moduna geç. Bunları yapay zeka üzerinden sisteme söyleyebiliyorsunuz ve sistem kendi ayarını yapıyor. Şöyle üzücü bir durum var. Aslında kasa yakışıklı bir kasa yani ben sistemin tasarımını falan beğendim. Ama bunu ayrıca olarak satın almanız mümkün değil. Bu hazır bir sistem olarak geliyor. İçerisindeki alan çok geniş değilmiş gibi gözükse de burada bir 5090 bulunmakta ve Intel Core Ultra 9 serisi işlemcilerle beraber konfigüre edilebiliyor. MSI diyor ki bilen de bilmeyen de bir kasa toplamak istediğinde bunu başarabilmeli. Bu tarafta özellikle PCI Express Gen 5 kabloların ucuna sarı bir kısım eklemişler. Bu da aslında ne sağlıyor? Bu bağlantıları düzgün yapmadığımızda yanma sorunlarıyla karşılaşabiliyoruz, değil mi? MSI bunun ucunu sarı yapmış. Tamamen görsel bir olay kesinlikle değil. İşinizi kolaylaştırmak için var. Bu tür kurulum işlemlerinden çok anlamıyor olabilirsiniz. Ne oldu mesela? Şu anda bu sarıyı ben görüyorum. Dolayısıyla bu montaj olmadı. Bu kurulum olmadı. Buradan yangın çıkar. Ne yapıyorum? Ben bunu sonuna kadar ittiriyorum. Sarı gözükmeyene kadar ittiriyorum. Mesela bakın şu anda sarı gözükmüyor. Dolayısıyla montajım doğru. Sıvı soğutucu kafalarında şöyle bir yola gitmişler. Intel ve AMD için farklı braketler kullanmamız gerekiyor ya. Bunu tek brakete indirgemişler. Bu sayede ya işte ben farklı bir işlemci platformuna geçmiştim, sıvı soğutucunun kutusu neredeydi, aparatı neredeydi derdinden de kurtulmuş oluyorsunuz. Ayrıca yeni başlayan kullanıcılar da bu braketi mi kullanacaktım ben Intel için yoksa şunu mu kullanacaktım? Karışıklık olmasının önüne geçiyor. Anakart üzerinde aslında uzun zamandır gördüğümüz kolaylıklardan bir tanesi. Sadece bu ekosisteme dahil olduğu için gösteriyorum. M.2 SSD'nizi takacaksınız. Herhangi bir şekilde vida ile uğraşmanıza gerek yok. Sonrasında tekrardan ne yapıyorsunuz? Şu vidalara denk getiriyorsunuz ve ittirmeniz yeterli. Kurulum tamam. Ekran kartını kolaylıkla çıkarabilmek için bu hareketli yapıyı da getirmişler. Normalde bir mandal olur. Buna kenarından sistem doluyken böyle ulaşmakta zorlanırsınız. Burada bir tane tuş var. Bu tuşa bastığınızda görmüş olduğunuz üzere bu mandal atıyor. Yani MSI diyor ki DIY, yani kendin yap, kendin topla kasanı. Bilgisayarcıyla, toplayacak birisiyle, güvenilir birisiyle uğraşma. Kendin toplayabilirsin. Ben sana kolaylıklar sundum diyor.
MSI'nin yeni nesil ekran kartları ve soğutma sistemlerini görüyorsunuz. Bu Inspire serisi aslında. Inspire serisinin en büyük özelliği mesela bu 5060 Ti'li küçük olması anlaşılabilir ama bu 5070'li ve diyorsunuz ki 3 fanlı, hani küçük de değil. Arkadaşlar bunlar bir takım mini ITX sistemlerin içerisine girebilecek kadar aslında ince yapıda profilde geliştirilmiş ürünler. Hem fiyat performansı iyi olsun hem soğutması iyi olsun dediğinizde karşınıza çıkabilecek Gaming Trio serisini görmektesiniz. Beyaz renkli olanı da çok cici gözüküyormuş bu arada. Siyah olanın da tabii ki oturaklı bir duruşu var. Bu tarafta ise RTX 5080'e kadar çözümler görebiliyorsunuz. Bu da 5070'li versiyonu. Bana bundan bir tane lazım. Vanguard'a geldiğimizde ise en üst segmentin bir altı olarak değerlendirilebilir ama piyasadaki ekran kartları ile kıyaslandığında aslında baya baya çoğusunun önünde. Burada RTX 5080'i görmektesiniz ve 5070 Ti'li versiyonu bulunmakta. Suprim serisine geldiğimizde hava soğutma için en nihai aslında çözümlerden biri. Hem kendi içerisinde hem de piyasada en iyileri bu hava soğutmada. 5090'lı bir ekran kartı aslında bu ve bunun kalınlığı daha da fazla. Şu bloğun kalınlığına bakar mısınız? RTX 5090 ekran kartlarının özellikle hızlaştırmayla beraber 500-600 Watt civarı güç tüketimleri olduğu düşünüldüğünde böyle devasa bloklar gerekiyor. RTX 5090'ın güç tüketimiyle alakalı ne düşünüyorsunuz bilmem ama bir çözüm oluşturulması gerektiği şart. Bu çözümü de hava soğutuculu olarak en iyi şekilde arkadaşlar Suprim oluşturuyor. Sıvı soğutmaya geldiğimizde 5090'lı Suprim Liquid'i görüyoruz arkadaşlar. 360 mm'lik bir radyatörle beraber geliyor. Eskiden Seahawk'lar vardı, hatırlar mısınız MSI tarafında bilmiyorum ama onlar da eski nesil sıvı soğutmalı çözümlerdi. Ve burada da hem pompayı hem üzerindeki ekstra fanı ve radyatörü görüyorsunuz. Hani her kasaya sığabilecek bir şey değil. İki tane 360 mm'lik sıvı soğutucu, radyatör alacak bir kasa ihtiyacınız var belki ama çözüm var mı MSI tarafında? Var. MSI hazır oyuncu sistemlerini aslında 3'e ayırıyor. MSI Arsenal Gaming başlangıç seviyesi, sonrasında Performance Gaming ve Enthusiast Gaming şeklinde ayrılıyorlar. Mesela bu kasaya baktığımızda içerisinde devasa bir ekran var ama kompakt mid tower'lardan belki birazcık daha genişçe bir kasa olduğunu görebilirsiniz. MSI Mag Pano 130R PZ. Peki PZ ne demek oluyor? Project Zero. Project Zero ne demek oluyor? Bu anakartın kabloları arkadan yönlendirilmiş. Kasanın da buna uyumlu olduğu anlamına geliyor. MSI'da sonunda PZ kodunu gördüğünüz ürünler Project Zero anlamına geliyor. Ekrana baktığımızda ekran devasa bir ekran. İsterseniz hemen sağ tarafındaki bu yuvaya yerleştirebiliyorsunuz fanlar yerine. Üzerinden sistem istatistiklerini izleyebiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. GIF'ler veyahut videolar atayabiliyorsunuz. Ama diyelim ki kasanızda böyle bir yer yok. Çünkü bu ekran harici olarak satılmakta. Bu şekilde harici bir modül aldığınızda masanızda monitörünüzün altına mesela konumlandırma yapabilirsiniz.
Direkt bir monitör olarak kullanabilirsiniz. Şu anda da olduğu gibi taskbar'ını görüyorsunuz mesela. Yani bir araç olarak kullanmak da mümkün, bir monitör olarak kullanmak da mümkün. Project Zero'yu birazcık daha yakından göstereyim. Bakınız portlar arkadaşlar hemen buradalar. Aslında plakaların altında bir kısmı da, yani power kablosunun mesela şurada olması lazım değil mi? Üzeri plakayla kapalı. Herhangi bir şekilde gözükmüyor. Kasa içerisinde daha tematik, daha sade bir görünüm oluşturmanız sağlanmış oluyor. Maestro 900 serisi bu kasaya geldiğimizde inanılmaz bir şey, içerisindeki devasa ekranları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ekranlarla beraber bu kasanın genel görünümü inanılmaz gelişiyor. Zaten kasa çok şık bir kasa, çok deneysel gözüküyor ama satışta olacak ürünlerden bir tanesi de bu. Dikey ekran kartı kurulumu var. Altındaki fanların iki yapılı olduğunu göreceksiniz. İç kısmı statik basıncı arttırıyor, dış kısmı ise hava akışını arttırıyor. Yani iki işi bir anda yapabilen fanlar bunlar. Dikey ekran kartı kurulumu, ondan sonra sıvı soğutucunun paneline baktığımızda ki bunu dikey ve yatay olarak konumlayabiliyorsunuz. Devasa bir şey. Çok güzel bir kasa. Masanıza çok devasa bir alana sahipseniz bu kasa inanılmaz güzel gözüküyor. İki tane devasa ekran, sıvı soğutucunun ekranı, anakartın üzerinde ekran derken uçuk bir çözüm. Bu da aslında kasanın içerisindeki iskelet arkadaşlar. Biraz modüler bir yapıya sahip. Yani kasa içerisindeki sistemi önce buraya kuruyorsunuz. Sonra kasa içerisine pürüzsüz bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda uzay kurulum için bu iskeleti kullanabilmeniz mümkün. Sıvı soğutucuyu merak edenler için MSI Mag Core Liquid E13 serisi olarak geçiyor. 6 inçlik bir ekran bu. Gerçekten şu zamana kadar gördüğüm bir sıvı soğutucu için kullanılmış en büyük ekranlardan biri. Burada şöyle bir sistemle karşılaştım. Elinizin hareketlerinin takibi. Özellikle el hareketleriyle kontrol için. Bakın çok hızlı bir şekilde elimi algılayıp hemen haritaladı aslında. Şimdi bunun da çok efektif bir şekilde takip edildiğini görüyorum ben. Tracking olayını aşmışlar. Yani bunu sadece optikle yaptıklarını zannetmiyorum. Bir lidar olduğundan eminim. Ama şu tracking ne kadar iyi ya. Benim inanılmaz hoşuma gitti. Bu MSI'nin Artisan serisi dizüstü. Aslında lake bir yapıyla beraber geliyor. Katman katman işleniyor. Üzerinde altın detaylar göreceksiniz. Öncelikle bir yapıştırıcı uygulanıyor. Bunun üzerine toz halinde altın detaylar ekleniyor ve yapışması sağlanıyor. Bu parlak ve güzel yapı katmanlar halinde oluşturulduğu için Japon bir usta belli sürede sadece 15'erlik stoklarla beraber bu üretimi yapabiliyor. Farklı dizaynlar da olduğunu göreceksiniz. İnanılmaz bir işçilik meselesi aslında. Tahminen sınırlı sayıda da satılan bir ürün olmuş olacak. Dolayısıyla bir sanat eseri değeri de var. Çünkü elle yapılıyor. Bakınız burada plakaların adım adım işlendiğini görüyorsunuz. Öncelikle ufak tefek detaylar, sonra renkler devreye giriyor, sonra daha koyu renkler devreye giriyor. Ekstra detaylar ekleniyor ve görsel tamamlanmış oluyor.
Mesela bu ilk aşaması, bu da lake uygulanmadan önceki son hali. Kıyaslamalı bir şekilde görmenizi istiyorum. Çünkü görsel üstüne görsel eklenerek aslında bu yapı ortaya çıkıyor. Bakın arada katman farkı var. Photoshop'ta çalışanlar bilirler. Bu işte ilk birkaçıncı layer, bu da işte 15 layer'dan sonrası diyebiliriz. Tabii ki bu parlak yapı parmak izi tutabiliyor ama bu makineyi bir sanat eserine dönüştüren, görselliği oluşturan şeylerden bir tanesi de böyle parlak ve ilgi çekici olması. Özel bir ürün olduğuna şüphe yok. Ülkemizde de satılacak ama üretim miktarı oldukça sınırlı olduğu için, el yapımı bir yapı olduğu için ne kadar fiyattan gelir ben de bilmiyorum. Prestige 13 AI Plus. Şimdi bu makinenin sırtına aslında o desenler ve yapı işleniyor. Tuşlarına bakıyorsunuz, o da kapağın tasarımına uygun olacak şekilde parlak. Magnezyum alaşım bir gövdeyle beraber geliyor. 13 inç civarı bir ekranla beraber gelmekte. OLED bir ekran kendisi ve bu dizüstü 990 gram ağırlığında. Yani 1 kilonun altında. Biraz daha teknik özelliklerine baktığımızda Intel Core Ultra 9 288V ile beraber geliyor. 13.3 inçlik 2.8K OLED bir ekran, 500 nite kadar çıkabiliyor. Ve bu dizüstüyle beraber 20 saate yakın kullanım süresi elde edebilmek mümkün. Tam bir taşınabilirlik odaklı makine aslında. Şöyle yakından baktığımızda da ne kadar ince olup olmadığını görmenizi istiyorum. Hani seyahat esnasında günlük işler yapmak için ve tasarımını ortaya koymak için oldukça iyi bir çözüm olma özelliği taşıyor. Gerçekten çok şık. Zanaat işi derken harbiden zanaat işi, öyle fabrika falan değil. Bir ustanın elinden geçiyor ve kullanmış olduğu malzemeler, renkler, boyalar aslında tam olarak bunlar. Gümüş beyaz bir mürekkeple beraber önce plaka boyanıyor. Sonrasında farklı renk tonları, mavi tonları ekleniyor. Devamında altın tozu üzerine bandırılıyor. Yapışkanların üzerine gelecek şekilde. Devamında siyah mürekkep ekleniyor ve en sonunda da o parlaklığı veren lake malzeme uygulaması yapılıyor. MSI kendi custom klavyelerini de üretmeye başladı. Mesela burada iskeletini görüyorsunuz, top cover olarak geçmekte. Burada keycap'leri ve sessiz mekanik anahtarları görmektesiniz. Sonrasında PCB'ye iniyoruz. Alt gövdeye bakıyorsunuz. Ama asıl önemli şey buradaki yalıtım malzemeleri. Bunlar klavyenin içerisindeki akustiği ve yankıyı, çınlamayı engelleyebiliyorlar. Birkaç katman olarak kullanıyorlar. Hem EVA foam hem de poron malzeme kullanıyorlar. Ve bu yalıtım sistemiyle beraber ki 1, 2, 3, 4 yalıtımdan bahsediyoruz özellikle bu tarafta. 4 katmanlı yapı klavyenin sesini, özellikle custom klavyelerde istenen o tok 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 sesi vermesini sağlıyor. Keycap'lere de hayli bir kafa yormuşlar. Hani ne kadar konforludur şunlara basmak diyeceksiniz. Vallahi pek bir şey hissettirmiyor. Yani ekstra bir doku var, çerçeve var etraflarında ama sizi yormuyor. Bu arada bu İnanılmaz sessiz olanlarından bir tanesi. Burada da topografi haritalarını andıran bir tasarımla beraber daha farklı anahtarlarla daha keyifli ses veren bir çözüm ortaya koymuşlar. Forge GK600 TKL Wireless Special Edition olarak geçiyor. Şurada küçük bir ekranı da bulunmakta aslında. Farklı keycap'ler konusunda da belli ki MSI'nin bir çalışması var. Oldukça keyifli gözüküyor. Gradyan gibi değil ama kademeli gradyan diyebiliriz ona. Farklı renk seçenekleri de buluyor topografi haritalı gibi gözükenin. Custom klavye işine daha erken aslında eğilebilirlerdi. Klavyelerden keyif alan birisi olarak bunu söyleyebilirim. Ama giriş yapılmış mı? Yapılmış. Güzel bir giriş gibi gözüküyor. Burada da MSI'nin vizyonunu anlatan bir bölüm oluşturulmuş. Vizyon derken anlatılmak istenen aslında şey şu. Twin Frozr arkadaşlar geri dönüyor aslında. Hem tasarımsal hem soğutma performansı anlamında beğenilen ve istenen bir yapıydı. MSI ekran kartı alınacağı zaman abi Twin Frozr serisinden olsun ya ekran kartı, onlar serin ve sessiz çalışıyorlar falan şeklinde beklentiler vardı. Buradaki amaç aslında şu, bu Vizyon Hub'ının. Arkadaşlar burada bir şeyler geri dönüyor. İzleyenlerin, takip edenlerin, müşterilerin tepkisine ve ilgisine göre bu serilerin tekrar daha da büyük bir şekilde canlanması, yer alması mümkün. Burada da Suprim Titanium Edition bulunmakta. Burada hedefledikleri şey de şu: özel tasarım kartlara ne kadar eğilmeliyiz, ne kadar ilgi görüyorlar aslında. Bir yandan da boy gösterisi tabii ki ama şu kartın tasarımına baktığımızda titanyum malzemeden imal edilmiş olduğunu görmekteyiz. Üzerindeki deseni, yapısı çok çok farklı bir ekran kartı. Altından gözüküyor aslında. Mesela bu tür kartlara da ilgi olduğunu görürlerse farklı versiyonlarda yine 5090 için yeni ürünler gelecekmiş. Cyclone serisini hatırlar mısınız bilmiyorum ama Cyclone Visual olarak geri döndü arkadaşlar. Bu RTX 5070 çözümü. Tek fanlı, bloğu devasa değil ama Cyclone tasarımı burada mevcut. Ortasına bir tane ekran eklemişler ekstra olarak. Yine beklentiye ve talebe göre aslında mini ITX sistemlerde kullanılabilecek çözümlerden bir tanesi. İlgi görürse MSI iddiası bu. Bu kartı yine devam ettirecekler. Yani yeniden canlandı ama piyasada biz daha sık bir şekilde karşılaşabiliyor olacağız. MSI Data Mag'leri görüyorsunuz burada. Ülkemizde satılmakta olan versiyonu 20 gigabitlik olanı ve 40 gigabitlik versiyonu da bulunmakta aslında. Meselesi şudur. Bunlar MagSafe SSD'ler aslında arkadaşlar. Kendi MagSafe SSD'lerinizi de toplayabilmeniz mümkün. Ama orada 22-30 SSD bulmak, ona uygun bir gövde geliştirmek, bunun gibi zorlukları var. Burada hazır bir çözüm görüyorsunuz aslında. Kutusunun içerisinden eğer ki telefonunuz bir iPhone değilse bir elips şeklinde MagSafe adaptör çıkıyor. Onu telefonunuzun arkasında yapıştırıyorsunuz ve yine ürün manyetik bir şekilde telefonunuzun arkasına tutunuyor. İlla iPhone olmasına gerek yok. Gerçi uygulaması App Store tarafını sadece iPhone'larda çalışıyor. Ama temelde bu bir depolama birimi olduğu için Tip C üzerinden bağlayabileceğiniz tüm cihazlarda çalışabileceğini de söylemek lazım aslında. USB 3.2 Gen 2x2 1 TB, 2 TB ve 4 TB'lik seçenekleri bulunmakta. Yüksek kalite, mesela ProRes video kayıtları alıyorsanız ciddi depolama ihtiyacınız oluyor. Burada 20 gigabitlik çözüm de aslında işinizi görür. Ama birazcık daha dizüstü kullanımı, içerik üretimi söz konusu olduğunda 40 gigabitlik çözüm de oldukça hoş. Yani sadece telefonlar için kullanılmıyor gördüğünüz gibi. Adaptörünü takıyorsunuz ve bir de üstünde de kullanabiliyorsunuz. Bakın adaptör şudur. Görmüşsünüzdür mutlaka. Sağlam bir şekilde de tutunuyor. Bu MSI'nin Claw 8 AI Plus modeli ve bunun üzerinde Intel Core Ultra 7 prosesörü yani işlemcisi bulunmakta. 258 ve 8 inçlik Full HD Plus bir ekranla beraber geliyordu. Ülkemizde bir süredir de bulunmakta ve satılmakta. Keyifli makinelerden bir tanesi ama Intel Yonga ile beraber geliyordu. Kötü olduğu için değil, Intel Yongalıydı. Ekran kaliteleri de aslında oldukça iyiydi. Full HD Plus çözünürlük, 120 Hz tazeleme hızı, bakış açıları güzel, parlaklığı güzel. Yani bu boyuttaki bir ekran için diyeceksiniz ki ya bu çözünürlük yeterli mi? Fazlasıyla yeterli, hatta fazla bile. Ama hem joystick tarafında hem de Yonga tarafında bir şeyler geliştirildi. Burada gördüğünüz Claw A8 ise yenilenmiş versiyonu, içerisinde AMD'nin Z2 Extreme yongası bulunmakta. CPU ve GPU bütünü aslında. Yine 8 inçlik Full HD Plus 1920x200 çözünürlüğünde 120 Hz tazeleme hızlı bu panelle beraber geliyor. Panelin değişmesi gerekiyor muydu? Ha, OLED bir panele geçiş yapılabilirmiş ama maliyet kalemi ciddi artacağı için herhalde bu yola başvurmamışlar. İçerisinde arkadaşlar 50 watt saatlik değil de 80 watt saat civarı bir batarya kullanılmış. İki fanlı bir soğutma yapısı var. Soğutmasından yana zaten Intel çözümde de bunda da herhangi bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ama buradaki en büyük mesele şu aslında. Drift'i engelleyen Hall Effect sensörlü joystickler kullanılmış. Hani hassaslıkları, performansı bunlar konuşulur, incelenir, anlatılır ama Hall Effect'in direkt olarak neredeyse 4 kata varan bir sağlamlığı, uzun ömürlülüğü söz konusu standart analog sticklere göre. Burada özellikle ekranın ne kadar ısınıp ısınmadığı ile alakalı veriler paylaşmışlar. MSI arkadaşlar 35 derece civarlarında kalabiliyor. Rakiplerinin 6 derece gerisinde, iyi anlamda tabii ki. Ve maksimum sıcaklığa baktığımızda da yine 36.6 derece ile beraber yine rakiplerinin bir miktar daha önünde. Joystickler için farklı tasarımlar da yapmışlar. Üzerinde 2 adet USB 4 portu bulunmakta. 40 gigabit destekli. Ağırlık olarak baktığımda gayet elde taşınabilir bir cihaz. Tabii ki şu anda tek elimde tuttuğum için bir tık zorlanıyor gibi gözükebilirim ama yani zorlanmıyorum. Sizleri temin edebilirim. Ekran çok canlı ve güzel bir ekran aslında ya. Yani OLED olsa tabii ki güzel olurmuş ama bu ekranda kullanılmayacak gibi bir ekran değil. Ben renklerini falan da çok sevdim. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Computex 2025 maceramız devam ediyor olacak Donanım Haber olarak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.